Sevgili Vekilim T V izleyicileri, yanımda Neler Öğrendik Hayatta adlı kitabın yazarı Latif Özkan var. Merhabalar.
Merhabalar efendim. E, yazarlara büyük haksızlık olur.
Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ben yazar değilim ama bu kitabı koordine edelim. E, onun da nasıl olduğunu size e, arz edebilirim. Benim adım Latif Özkan, inşaat mühendisiyim. AK Parti'nin e, Konak kurucu üyelerinden biriyim. Daha sonra Urla İlçe Başkanlığı ve Konak İlçe Başkanlığı görevlerini yerine getirdim. Siyasette teşkilat görevimiz azalmasıyla birlikte bu tür sosyal faaliyetlere hız verdik. Bu da onlardan biri.
Neyi amaçladınız bu kitabı yazarken?
Şimdi bakın e, bizde e, hep e, şu oldu. Televizyon çıktı, gavur icadı dediler. İnternet çıktı, hadi ya bu nereden çıktı dediler. Ve e, matbaa çıktı, biliyorsunuz e, neler söylendi. Aslında bütün bu e, kötü gibi e, uygulanan e, bu tür e, icatları e, iyi bir şekilde de yönlendirilmek, iyi bir şekilde de kullanılmak mümkün. Şimdi bu Facebook'la alakalı siz e, toplumda şöyle bir elli kişiye sorun. E, onların Onların e, işte şöyle böyle aile facialarına sebep oluyor, şudur budur falan gibi laflar bulacaksınız. Halbuki e, Face'te de eğer bu tür e, oluşumlar olduğu takdirde bakın ne kadar güzel şeyler oluyor. Bu şöyle çıktı. Hepimiz hayatta bir şeyler öğreniyoruz. Aslında onların bir kısmı da bizimle beraber mezara gidiyor. Ben dedim ki kurduğum grupta herkes kişisel öğrendiğini yazsın. Belki ileride bir kitapta yaparız bunu filan deyince arkadaşlardan da çok olumlu e, tepki e, aldım. Ve bir seçici kurul oluşturdum. Bunu da grubumda açıkladım. Ve o seçici kurul burada gönderilen e, kendi öğrendiği, arkadaşların kendi öğrendiklerini yazmaya başladılar. E, sayı da epey olunca ben e, çok da gecikmesin diye bu kitabı e, bastırdım. Yani sadece böyle bir emeğim var.
Peki kısaca neler öğrendik hayatta?
Hiçbir şey öğrenmedim, öğrendim.
Teşekkür ediyorum.
En önemlisi o herhalde. Ama kitabı okursanız size de hediye ettim. Ee, orada başka arkadaşlarımın çok güzel öğrendikleri var. İnşallah öğrendiklerini kuşaktan kuşağa da götürürüz. Çünkü ülkeler hayatı içerisinde insan hayatı denizde bir damla kadar. Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Vekilim T V her yerde, vatandaşın vekili. Bizi izlemeye devam edin.
Sıraya buradan mı giriliyordu? Kitap sırası. Evet. Ha? Yok abi, ben ele, onun imzası benim elim olacak.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür vallahi. İyisin değil mi?
Teşekkür ederim.
Ne yaptın sen şimdi?
Biz yüreğimize
Yüreğimize yaptın mı?